Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz ve Türbülans haritasındayız. Şunu şöyle yaparsam tamam. Tamam. Çok güzel. Bugün işte yine Solo SG'de Türbülans'tayız. Rota şurada. Bir süredir video atmıyorum. Video atacağıma söz vermiştim her gün ama bir konuşamadım. Bir süredir video atmıyorum beyler. Kusura bakmayın o yüzden. Video atmamın sebebi tatile gittim. Denize falan gittim. O yüzden video atamadım beyler. Kusura bakmayın, hepinize özür diliyorum. Tabii şimdi kasmazsa bu videoyu göreceksiniz. Kasarsa göremeyeceksiniz. Normalde 2 ay önce Holiday Resort'taydım. Bayağı iyi gidiyordum. Ortada böyle 7-8 kişi falan kestim. Sonra 7-8 kişi kesmedim. 2-3 kişi kestim. Ortadan full iron taş kılıç çıktım beyler. Ya kasma, gözünü seveyim kasma ya. İşte ortadan full iron taş kılıç çıktım. Ama kastığı için videoyu kapatmıştım. <clears throat> Kastığı için videoyu kapatmıştım beyler. O yüzden çekemedim. Deathmatch'te de adam herif kestim, kazandım oyunu. Ondan da baş çıktı. Evet, tabii baş hem de. Şunu da atalım. Double tier 2'yu açacağım ama işte yani açacağım ama çok geç kaldım biraz. Değil, çok geç kaldım. O yüzden video atmıyordum arkadaşlar. Bir de yeni klavye aldım. Bug yapmayalım ya. Şöyle direkt. Sonra bir de bug'dan reportlarlar, banlarım falan, hiç uğraşamam onunla. <coughs> Ah, tamamdır. Bu bug değil yani, sonuçta kırmadım etmedim. Tamam. Güzel itemler çıktı buradan. Şunları atalım. Bir kılıç verseydi iyiydi. Gelme be. Neyse ben devam edeyim konuma. İşte bu yüzden video atmadım. Yeni ekipman aldım. Logitech G300S aldım. Bir de Logitech G103 aldım. Çok memnunum yani. Bayağı iyi, kaliteli falan. İkisi de. Şunları alalım. Yayımız var zaten. Tamam. Şimdi devam edelim. Burada da bir tier 2 var. Bunu açalım. Çok kötü item çıktı be. Şunları atalım. Şunu şuraya alalım. Diamond'ı yemeye çalıştım abi ya. Hop, tamam. Rotaya devam edelim beyler. İşte yeni ekipmana alışmam gerekiyordu falan. Tıklayamıyordum. Şu anda da daha tam alışamadım ama yapıyorum bir şeyler işte. Makrosu falan var ama daha tam kuramadım. Yani yapamadım makro kurmayı. Makro işini.
O yüzden tıklayabildiğim kadar tıklıyorum. Ses ne kadar geliyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle çok az gelecek. Çünkü mikrofon bayağı uzakta. Tamam, taş kılıç var. Alalım. Ses gelmez büyük ihtimalle, mouse sesi. Zaten öyle şeylerin sesi gelmesi pek güzel olmuyor. Keşke tıklayabilsem. Keşke tıklayabilsem abi. Ah, tamamdır, tıkladık. İşte şimdi buradan geçeceğiz. Best parkur yapacağız. İnşallah yapabiliriz. Ya hak. Tamam, çok güzel. Buradaki parkurda yaptık. Şurada double tier 2'dan baş. Neden baş? Türbülansta pek lazım olmaz sanki. Tamam, şimdi bunu da yaptık mı? Tamam. Bir tier 2'muz var. O da çıktı. Güzel, güzel, güzel. Bir envanter düzeni yapacağım. 2, 3, 4 GP'ler. Şunu koyacağım. Tamam. İnşallah ölmem parkurda. Hop. Tamam, çok güzel. Parkurda yaptım. Neyse işte videolar o yüzden gelmiyordu ama şimdi tam gaz devam edecek videolar. Benim niye çokum yok lan? Full iron değiliz. Bir tek pantolonumuz yok. İyi bir şekilde çıktık. İki tane diamond'ımız yok. Iron kılıç yapacağız ortada. Ölmezsek falan yaparız. Yandaki şey değişti bu arada. Şu tablo var ya işte oraya adımız falan eklendi. Bir de kendi saatimiz yazıyor. Şu anda 11.08 tarih sanırım. Yanlış mı oradaki saat? Vallahi anlamadım. Neyse şimdi. Onu ben bir araştırırım. Sonra bir dahaki videolarda anlatırım onu. Buraya da bir taş kılıç koymuş. Demek ki birinin taş kılıçtan daha iyi bir kılıcı var. Aha. Adam var ama bizim okumuz yok. Seya kardeş. Ben bunu kesemem herhalde ya. Arkalarsam keserim. Taş kılıcı var çünkü. Biraz dikkatli oynamam gerekiyor. Oyun da kasıyor ama. Diyelim. Bayağı bir damage yedik ya. İyi olmadı. Devam edelim buradan. Geliyor mu adam bize? Gelmesin ya. Kılıç yapacak da ne kılıç yapacak?
Kılıcını yaptı. Neyse işte konunun geneli böyleydi arkadaşlar. Bu yüzden videolara aksatıyordum, gelmiyordu. Şimdi birazcık daha alıştım. Bir de size bir haberim var. Dün MCSG'de günlük kazananlarda ilk 10'a girdim. Şu an ya 5000'im mi ne vardı zaten. Başladım sabahtan. Şu anda 20 var sanırım. Büyük ihtimalle 20'dir. Abi adam ok var ya. Keşke oyun kasmasa. Çok kötü yak. Oha yandı. Yandı. Ben de yandım. Gel buraya. Abi olamaz. GP yiyeceğim. Riske atamam. Beyler ben bu herifi kesersem clean up yapacak. Şunu oynayacağım. Beyler çok taktiksel oynuyoruz şu anda. Vurma lan. Vurma ya. Niye bu kadar kasıyor ya? Evet ben ortada kaldım şu anda. Oğlum sen niye bana dalıyorsun la? Abi evet çok çok best bir fail yaptım. Tamam. No hack just failed. Dur şimdi. Abi beni görmesin ya. Kapışın abi. Aa, kapışıyorlar. Yolo. Arkalayacağım. Arka pava. Gel buraya. Gel. Öleceksin. Öleceksin. Katniss attı ona. Tamam ben de böyle kaçarım. Hemen Diamond Sword'u aldım bire. Tamam çok güzel çok güzel. Hiçbir sorun yok. Tertemiz. Adam ona Katniss attı. Biz de itemlere konduk beyler. Şimdi şu pantolonu da giyersem bayağı iyi olur. Geliyor mu? Geliyor mu lan? Gelmiyor herhalde. Bu arada arkadaşım cape attı bana. Cihangir. Ona da buradan selamlar. Çok teşekkür ederim. Seviyorum seni. Şurayı yakalım ve itemlerimizi boşaltalım. Şunu yakacağım ya. Bayağı bir canı gitti zaten. Şunu da şunu birleştirelim. Şuraya atalım. Yanlışlıkla gold'u attım ve deathmatch. Hemen clean up abi. Kapışırlar büyük ihtimalle. Ortada olması gerekiyor herifin. Yok değil. Neredesin abicim? Neredesin? Sana clean up yapacağım. Neredesin?
Buralarda değil. Şurada mı acaba? Burada olsun lütfen ya. Yok. Adamı göremiyoruz beyler. İki tane Gapple var ya. İnşallah alırım ama çok kasıyor ya. Böyle kasmaz ki abi oyun. Niye kasıyor yani? Şunu düşüreyim bari ya. İki chunk yapalım. Kasmasın da kaç şey olursa olsun. Abi tamam, iki tane diamond'ımız var. Bir an dedim keşke ortada diamond kılıç yapsaydım. Hadi bismillah. Nerede adam? Tabii adamı da göremeyeceğim. İki chunk olduğu için. Sıkıntı büyük ya. Adam bayağı bir oklasam diyecektim ki. Oha. Bu adamla mı kaldım? Ve GG. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Golden Apple Bug'ı da Forever. Bir videonun daha sonuna geldim sizlerle birlikte. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.